Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ufak bir değişiklik yapacağız evde. Bu şekilde kullanışlı olur diye düşünmüştük ama giyinme odamızı çok böyle sevemedim. Yani karanlık oluyor. Perdeyi çok fazla çekemiyorum. Videoda gördüğünüz gibi çok rahat değil bizim için. Şöyle bırakayım size. Şimdi Ufuk'la değiştireceğiz. Değiştireceğim ama bakalım güzel mi olacak, kötü mü olacak bilmiyorum. Ona göre belki yine eski haline de <laughs> dönüştürebiliriz. Tabii Ufuk bu kısmı bilmiyor. Bir deneyelim bakalım. Umarım güzel olur. Aynayı makyaj masamın üstüne böyle Ikea'nın yuvarlak aynası var. Hatta bu hafta BİM'e de geldi. Ben gidip alamadım BİM'den. Alsaydım çok iyi olurdu ama o gold aynadan almak istiyorum. Küçük, zaten makyaj yaparken evet bu büyük aynaya bakıyorum. Ama miyop olduğu için böyle çok net göremiyorum. Bende miyop ve astigmat var. Yine elime küçük bir ayna alıp rimelimi falan öyle sürüyorum. Bu büyük aynaya bakarak süremiyorum. O yüzden böyle bir masaüstü aynası zaten edinmem gerekiyor. Bir böyle deneyelim. Hem gün ışığıyla makyaj yapmak çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Makyaj aynasını pencerenin önüne alacağım. Şimdi yapacağım değişiklikleri bir göstereyim size önce. Şimdi hava bugün inanılmaz kapalı. Günlerden pazar. Bu videoyu muhtemelen salı gününe yetiştireceğim. Benden çok video istiyorsunuz ama KPSS sürecinde olduğum için o kadar aktif olamıyorum maalesef. Instagram'da da aynı şekilde. Şu süreci bir atlatalım. Çok güzel aktif olacağım. Benden istediğiniz bayağı videolar var. Onların falan hepsini çekeceğim. Şimdi bu ikisi böyle pencerenin önünde olduğu için odayı bir karartıyor. Yani hava zaten karanlık. Evet, oda böyle çok tatlı duruyor ama böyle bir karartıyor. Benim niyetim bunu yatak odasına taşımaktı. Ama yatak odasına alamadık. Çünkü iki tane komodinimiz var. Ufuk'un bilgisayar masası var. Çok böyle bir alan kalmadı bize. Bunu da koyarsak iyice kapatacaktı. Makyaj masam buradaydı. Şuraya mesela kurutmalığı ve ütü masasını koymak zorundayım ve bu görünüyor. Bu hoş değil. Niyetim burayı o şekilde bir alan yapmak. Kurutmalığı ve ütü masasını buraya koymak. Süpürgenin hemen arkasına sığıyor bu alana. Ölçtüm. Makyaj masamı şöyle perdenin önüne almak. Hem daha kısa bir mesafe olacak. Tam böyle ortaya değil de biraz daha peteğin şuraya doğru koyacağım. Aynıyı da boy aynısını buraya koyacağım. Bunu buraya alacağım. Yani bu kadar. Çok bir değişiklik yok aslında ama daha iyi olur diye düşünüyorum. Daha ferah olacak diye düşünüyorum. En azından böyle odaya girdiğimde bir saniye.
En azından odaya girdiğimde şu karanlık görüntü olmayacak. Böyle bir kasvet basıyor bana. Bir deneyelim. Güzel olmazsa yine bu eski haline getireceğim. Biz normalde bu dolapları bu tarafa alacaktık. Böyle düşünmüştük ama şu mesafe, bizim dolabın genişliği 1 metre. Buraya sığmadı. Sığmadığı için de bu alanı alamadık. O yüzden mecbur böyle yaptık. Bir bakalım, deneyelim nasıl olacak. Videonun sonunda görürüz. Aynayı çekince bile böyle bir ferah, bir aydınlık oldu oda. Devam edelim. Bak daha ferah oldu gibime geliyor. Bilmiyorum. Deneyeceğiz. Bunu da iktirelim.
Aynayı al oradan, alamayacağız sonra.
İktir kocacığım. Evet, tahmin ettiğim gibi güzel <laughs> olmadı. Saçma oldu. Aynayı yerine alsak, bunu o köşeye iktirsek olmaz mı? Şifon yeri.
Nasıl yani?
Aynayı diyorum. Makyaj masasını tekrar yerine alalım. Bunu öyle iktirelim. Dümdüz bir şekilde.
Zaten öyleydi.
Harbi köşe duruyordu ya.
Tamam, ittirelim.
Öyle yapalım. Makyaj masasının böyle durması aslında böyle bir şey oldu. Yok ya, bir saçma oldu. Beğenmedim. Bu da var ya, çok dandik bir şey bence ya. Köşeye alalım aşkım gene o tarafa bence.
Böyle dur.
Hayır, böyle durmasın. Böyle. <laughs> Çok, çok değişti gerçekten o da. Bir sevemedim ya.
İyi mi?
Bir sevemedim. Beğendin mi? Ya bu da böyle bilmiyorum, bir çirkin ya. Bunu yatak odasına mı taşısak?
Neyi?
Bunu.
Nereye koyacaksın yatak odasını?
Senin bilgisayar masan olmasa işte. Keşke bilgisayarım bozulsa.
Yenisini alırım.
<laughs> Bavulları da arkadaşlar tabii ki külorakla yıkadım. Bunları dolabın üstüne koyacağım ama şu hurçlar var. Burada işte yatak örtüm, uyku setim, o tarz şeyler var. Onları yatağın altına sıralayacağım kışlıkları yerleştirince. Böyle olmasını bir tık daha sevdim. Şu alan en azından açıldı. Ama Bir sevemiyorum. Bir çirkinlik var odada ya. Bir tam olarak yerleştireyim. Öyle bir bakalım. Biraz önceki çok saçma oldu. Bayağı saçmaydı. Of, böyle çok kararsız kalıyorum. Düzenleyelim bakalım. Şu geyiği falan kaldıracağım buradan da. Evi daha böyle tam anlamıyla düzenleyemedim, yerleştiremedim. Dediğim gibi şu sınav bir geçsin ve Ikea'dan alacaklarımız var. Stokta değil. Stoğa bir gelse alacağız. Alacağız. Tıkır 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 her şey yerine oturacak. Mesela bir tane raf almamız gerekiyor. O raf uzun zamandır stokta değil. Onu bekliyorum. O rafı aldıktan sonra baya böyle işte bir dolabı boşaltacağım. Bir dolabı o rafa kaydıracağım. Bir dolap boşalacak. İşte ıvır zıvırlarımı oraya aktaracağım. Böyle bunları o boşaltacağım yere aktaracağım falan filan. Yani her şey birbirine bağlı aslında. Ama böyle bir sevemediğim bir durum var şu an bu odada. Pencereyi de iptal etmek istemiyorum. Hani dedim dolabı direkt bu tarafa mı alsak? Tam geliyor gibi belki şu boyalarak. Neyse bir yerleştireyim de bakalım. Siz de bir yorumlara yazarsınız. Ya da şu an belki düşünemediğimiz, bizim göremediğimiz bir şey de olabilir. Yorumlara yazın, bir bakalım. Bir deneyeyim. Ben denerim muhtemelen. Bayağı deneriz biz Ufuk'la bunu. Tekrar yaparız bir şeyler. Bu arada ışığımdan, avizemden çok memnunum. Çok güzel aydınlatıyor. Görüntü olarak da çok tatlı bence. Göstereyim size de. Bakın. Aydınlatması çok güzel. Böyle o başlıkları oynuyor. İstediğiniz yere döndürebiliyorsunuz. İster dolabın içerisine. Biz bu arada dolabımızın içerisine de tam şuralara şey aldık aslında Ikea'dan. Böyle sensörlü ışıklar ama onun adaptörünü daha almadık. O yüzden monte edemedik. Onları falan halletmemiz lazım. Daha çok iş var evde ya. Gerçekten çok iş var. Şimdi ben şu kurutmalıkları falan şuraya saklayayım. En azından kapıyı kapatınca böyle görünmeyecek onlar. Ay, kapıyı arkaya doğru açınca. Bu Dyson'ın montajını bana sordunuz. Ben kusura bakmayın ancak bunu anlatabileceğim. Yani Ufuk bana anlattı, ben anlatacağım. Bir saniye. Bunun burada parçaları var. Bunları sıklıkla kullandıklarımı buraya taktım. Bu büyüğü de koyabilecek bir yer bulamadığım için açıkçası buraya taktım. Şimdi bunun bu aparatını aldınız mı diye sordunuz bana. Ben almadım arkadaşlar. Direkt Dyson'ın kutusunun içinden çıkıyor. Şimdi öncelikle bir mesafe ayarlıyorsunuz. Dyson'ı astığınızda şöyle göstereyim. Şu ayak kısmı böyle duruyor. Havada duruyor yani yerden baktığınızda. Hemen hemen şu kadar bir havada duruyor. Onun mesafesini ayarlamanız gerekiyor.
Yani yaklaşık böyle 1,5 metre kadar falan yukarıdan ayarlayabilirsiniz. Sonra Ufuk iki tane delik açmak için öncelikle dediğim gibi 1,5 metre hemen hemen mesafesini ayarladı. Kalemle çizdi o deleceği noktaları. Sonra deldi. Onu deldikten sonra iki tane dübel çakmış. Ardından bu aparatı oturtuyor. Sıkmış ve bu şekilde oldu. Bunun keşke en başında yaparken çekseydim videosunu ama hani böyle bir soru geleceği hiç aklıma gelmedi. Yine umarım yardımcı olmuşumdur diye düşünüyorum. Bunun üst altında o çaktığı yerler. Şu an bunu açarsam dübeller çıkabilir dedi. O yüzden açamıyorum. Aslında gerçekten zor değil, kolay. Bu şekilde duruyor. Bu aparatı da yine kutudan çıkmıştı. Bunu da taktım. Bununla mesela hemen böyle günlük toz alıyorum. Direkt şuralar falan inanılmaz tozlanıyor. Evin tozu hala bitmedi. Bu da aldığım kutuya sığmadığı için bunu da bu duvara astım. Bu şekilde duruyor. Umarım anlatabilmişimdir, yardımcı olabilmişimdir. Merak ettiğiniz bir şey varsa yine sorun. Ufağa sorup size söylerim şimdi. Bu arada bunu yeni aldım. Mandal torbası, mandal kesesi artık ne demek isterseniz. Tchibo'dan aldım. Çok tatlı bence. Mandallarım da içinde. Şöyle asıyorum bunu da. Şurada bir leke olmuş. Bunu yıkayayım ben sonra. Kameradan görünüyor mu bilmiyorum ama bir de ben daha eve gelmeden önce Ufuk kıyafetlerini ütülerken iş kıyafetlerini buraya baskıyı basmış. Bu da böyle. Hatta ütüyü de bence bu yere getireyim. Daha iyi olacak. Ütüm de Philips Perfect Care. İnanılmaz memnunum. Bakayım nasıl oldu? Kaldı. Vallahi bence daha iyi oldu. Şu an bu odadaki yaptığım en büyük değişiklik ve en güzel <laughs> değişiklik bence bu oldu. Burada duruyorlardı, çok kötü görünüyorlardı. Tamam, bunu çok beğendim. Şimdi bu pufumu alayım. Şunları nereye koyacağım bilmiyorum. Şöyle çıkartayım. Yine de halının üstüne koymuyorum. Şöyle çıkartayım da.
Bunun içinde bir tane daha var bir de. İkili. Dediğim gibi dolabın üstüne koyacağım da bakalım onu artık sınavdan sonra ayarlayacağım. Buraya böyle bir bitki almak istiyorum. Hatta şunu getireyim. Bu sepeti bana Buse'cik aldı arkadaşım. Şimdilik içine bu ortancaları koydum. Normalde bu oturma odasında duruyordu. Bunun içine de bitki alacağım. Bunun içine büyük bir şey almak istiyorum Ikea'dan. Tatlı oldu, ne dersiniz? Beğendim. Hoş. Arkadaşlar burada sizce puf mu kalsın? Yoksa pufu makyaj masamın yanına koyup aynayı biraz şöyle çekip böyle mi kalsın? Yoksa aynayı yine böyle köşeleyeyim. Böyle mi kalsın? Aklıma bir şey geldi. Bunu direkt buraya alsam peteğin arkasına. Evet. Ufuk, girdin mi oyuna?
Yok.
Gelir misin be? Aklıma bir fikir geldi. Bunu bu tarafa çekelim.
Neyi? Çekelim. Dur ağır o ağır ver. Gel bunu ayarla tut düşmesin ben çekerim onu.
Tamam. Daha iyi olacak bence. Bana.
<gasps> Mükemmel oldu. Böyle çok daha iyi oldu. Değil mi?
Muhteşem. Geç bacağını aşağı. Evet, daha güzel oldu.
Değil mi? Yine değiştirdik. Ama bu sefer bence böyle daha güzel oldu. Ama bunların renk tonu mu tutmadı birbirine? Bu daha krem, bu daha mı beyaz? Yok ya. Gerçekten böyle daha güzel oldu. Tamam, beğendim. İşte şu an içime sindi. Bu aynadan böyle atıyorum fotoğraf falan çekildiğimde de en azından arkam tertemiz bir görüntü. Bu taraftan baktığınızda direkt bu makyaj masası görünüyordu. Üstü karışık karışık duruyordu. Çok hoş değildi. Seni de şöyle koyalım. Bunların içine fotoğraf falan alacağım. Şu kaldırabilirim aslında. Bunun için ıvır zıvırlarımı, yüzüklerimi falan koyabilirim. Bu geyiğimi çok seviyorum ama ayağı kırıldı. Nazar değdi. Bunu Forum Bornova'da Forum Box uygulaması var. Alışveriş yapıyorsunuz. Biriktirdiğiniz puanları uygulamaya işliyorsunuz. Bayağı puanınız birikiyor. İşte 1000 liraya 100 puan veriyor gibi düşünün. Öyle puan biriktirerek almıştım. Çok seve seve almıştım. Hatta babam da çok soğuk bir kış günüydü. Bayağı soğuk. Yılbaşı günüydü. Aynen 31 Aralık'tı. Puanlar da o gün sıfırlanacaktı. Bu geyik düşmüştü. Ne alacağımı bilemiyordum. Kararsızdım. Babama yalvar yakar hemen o soğukta foruma gidip bu geyiği almıştım. Çok seviyorum bunu. Yılbaşında kullanmak için sabırsızlanıyorum. Gerçekten böyle çok daha iyi oldu. Evet, kesinlikle daha ferah oldu. Sizce? Yorumlara yazın. Çok merak ediyorum yorumlarınızı. Ne düşünüyorsunuz diye. Bunları da aynanın arkasına şimdilik. Şöyle.
İşte tamam. Harika. Evet arkadaşlar, değişim işlemimiz başarıyla tamamlandı. Umarım beğenmişsinizdir siz de. Yani dediğim gibi daha farklı, şöyle yapsaydın daha güzel olabilir dediğin bir şeyler varsa yorumlara yazın mutlaka. Değerlendireceğim. Yine değiştirir bakarız. Şu an için ama içime sindi. Tatlı ve güzel oldu bence. En azından odaya girdiğimde böyle bir aydınlık var. Önü kapalı değil. Daha hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuma basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bu son bir ay içinde o kadar çok abone geldi ki ve Instagram'dan da aynı şekilde birçok takipçi geldi. Hepinize çok teşekkür ederim. Birlikte büyüyeceğiz. Büyüyoruz da ben bu kadar hızlı ilerleyeceğini bile düşünmüyordum. Gerçekten çok teşekkürler desteklediğiniz için. Çok güzel yorumlar da geliyor. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.